Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Brawl Stars'ta ben Brawl Pass Plus etkinleştirdim. Bir de Albay Raf'ı aldım. Mega kutulardan geldi. Ücretsiz mega kutudan bana Şerif yardımcısı Brock çıktı. Bir de Brawl Pass'ten Mortis'i aldım. Serseri Mortis. En sevdiğim karakter zaten Mortis. Bugün bunu alacağız. Bunu. Gördünüz mü? Daha üçüncü videom oluyor bu bugün. Çünkü olmuyor yani. Şey yani. Anlatamayacağım ben size. Diyelim böyle çok heyecanlı bir andasın, tamam mı? Son dakika böyle video kendiliğinden kapanıyor. O yüzden sinirleniyorum. Benim Brawl Pass Plus etkinleştirmem ölümsüz yansıması.
I'm so overpowered about this.
Hem de Emz'in kostümleri güzelmiş. Ben kupa kasmaya yaklaşık saat ikide başladım. Şu an saat beşi on geçiyor. Tam, tam ikide başladım ben. Tam. Oy.
Let's go, go, go!
Yeni karakterin sadece en sevdiğim özelliği
Sour candy is my
hani şu atıyorsun arkadaşına can dolduruyorsun ya. Şey gibi Byron. Bence Byron bin basar buna. Ben kaçar. Kaçtım. Hayır. Ha, hayır hayır. Oraya gitti, beni bulamayacak tabii. Ben biliyordum.
sweet and sour candy is my
Ben buraya geçtim. O görünmez olacağını biliyordum. Orada biri var ya, ona vurmaya çalışıyorum kaç saattir. Arkadaşlar. Ben susunca daha iyi oynuyorum. Biraz susabilirim arkadaşlar, daha deminki gibi. Bir on on beş saniye sadece. on on beş saniye cik cik. Cik cik cik. Aha. Gel hadi gel. Gel babam.
Başladık Brawl Stars'a. Mega karıştırdım şarkıyı. Ya ama ya hile var ya. İki kişi de alıyorlar. yedi yük, on beş yük adamlar.
Watch the flanks.
Bakalım ben en son hani ilk maçımı ne zaman yapmışım? Aylar önce. Git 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 git. Bu ne ya? üç saat önce mi? Ne, ben bu hesabı üç saat önce mi açtım? Ne? Ben ne? Benim Dynamike'ım. Ne? Arkadaşlar benim Dynamike'ım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Benim Dynamike'ım kaç kupaymış bakalım hemen. Benim gold'um yedi yüz doksan dokuz. Dynamike'ım beş yüz dört. Ha şey galiba ilk kodla başlıyor ya arkadaşlar, hani şunda Spike falan veriyor ya Mortis. Onları veriyor direkt. Hani onu oynayamıyorsunuz diye bir şey yok. İsterseniz sadece Shelly'niz olun, onu oynayabiliyorsunuz. Çünkü isterseniz oradaki Poco falan sizde olmasın ama yine oynayabiliyorsunuz.
Watch the flanks.
Oyun oynatıyor.
Sweet and sour
Başka karakterlerle değil. O, oradaki karakterlerle oynatıyor. Diyelim Spike'ın yok, oynatıyor ama. Neymar Junior. Albay Ruffs. Sen gel. Ben oyuna Albay Ruffs geldiğinde başladım. Ay Albay Ruffs değil, Colette. Colette yok, Colette değil de ismini unuttum. Ben oyunu eskiden bıraktığımda Surge daha yeni gelmişti. Senin yüzünden hasar yiyorum. Bir tane şey at şuraya. Başladık Brawl Stars'a. Hayır, Melody git. Melody. Git. Melody alamazsan adam değilsin. Tamam, erkekse bile kadın artık. Tamam. Şuradan silemiyoruz değil mi?
Sweet and sour candy in my
Ha, ha, ha.
Al bayrağı. Tamam aldık onu. Tamam. Bir şey olmaz. Onu al. Tamam aldım. Hayır. Öldüm ki. Evet öldüm. Ya şunlar gibi rahat yok oradaki Melody falan, onlar gibi rahatı yok.
Go, go!
Son maç yine. Üçüncü olursak bile oluyor herhalde. Üçüncü olursak dört kupa mı veriyor? Bekle bir bakayım. Ah, İnşallah yanlışlıkla bitirmem. Yok, üçüncü olunca üç kupa veriyor. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar üçüncü olursak tam oluyoruz. dokuz yüz oluyoruz tam. Hesaplamalarıma göre öyle. Ne oynayalım biliyor musunuz? Knockout. Eroni'yi sevenler buradadır. Ya karşı takım aynı bizim kitle gibi. Ulan ne işe yarıyor ki? Ha şey, şimdi biliyorum. Şimdi öğrendim. Bunun, bunun önünde duruyorsun, savaşıyorsun değil mi? Tamam şunu durun. Tamam aldık onu. Ben öldürdüm. Bizden iki kişi öldü tak diye. Ben nasıl alayım bunları?
My fight is
Alsam alsam Beli almıştım da arkadan şey Angela vurmazsa. Hayır kaybetmeyelim be. Adam gibi oynayın. Erkek gibi oynayın erkek. İsmini Hayda yapmış. Y B J yapsanıza ya. Y B J bin basar. Veya Lazali'yi.
Sweet and sour candy
Bunlar bin basacak kişiler. Başlayalım.
Brawl Stars'a
Brock is O P.
Altı yolla. Leon, Spike, Crow, bütün karakterler maxlandı. Ah be, alıyorduk. altmış canla öldü, tamam. Hayra aldı onu. Ya, bot Hayra. Hayır, Hayra abi sana buradan sesleniyorum. Sana demiyorum. Eski dünya birincisi sana demiyorum. Şu Hayra'ya bot diyorum. Tamam ya, bu el net bizde. Ama adam üç ve bir atmazsa. Atıyor şu anda. Siz ikiniz oradan, ben buradan. Tamam, aldık. Ve hayırlı uğurlu olsun. Tam dokuz yüz. Aa, do- doğru ya. üç kupa alınca tam dokuz yüzdü.
Watch the flanks.
on kupa aldım. Ve aldım. Ben yarın bayağı bir kasarım.
Unicorn power activate!
Ben bayağı bir kasarım yarın. Yaparım hemen. otuz iki binde ne var? Yine altın. Şuradan zaten şunu alacağım. Bunu bin sayalım. Yani yirmi taş eksik. beş yüz taş. beş yüz dört taş olacak. Bence arkadaşlar alacaksınız Brawl Pass Plus alın. Plus bin basar hepsine. Görev değiştir. Nasıl yani? Bunu niye değiştiremiyoruz? Tamam, bunu değiştir dedim. Albay Rafa gelecek mi? Spike geldi. Hadi arkadaşlar videoya. Bay bay. Şuradan I D'mi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.